Evet, herkese merhabalar. Bu videoyu korku kültürü oluşturanlara ithafen hazırladım. Bir açıklama yapma gereği duydum. Bir oldu, bir şey demedik. İki oldu, üç oldu, beş oldu, 10 oldu. Artık yetti gari dedik. Ve bu konuda da yalnız olmadığımı düşünüyorum. Sürekli bir korku kültürü oluşturulmaya çalışılıyor. Özellikle teknoloji bağlamında. Bu nedenle sizlere, ebeveynlere, velilere, öğretmenlere bu anlamda bazı açıklamalar yapma gereği duydum. Özellikle son zamanlarda işte TikTok'ta, Instagram'da şöyle challenge'lar varmış. Aman çocuklarımız Instagram kullanmasın, TikTok kullanmasın, bunları yasaklayalım. YouTube'da korku içerikli videolar varmış. Bu çocuklarımız için kesinlikle hiç uygun değil. Aman YouTube'u yasaklayalım. Roblox'ta öyle oyunlar var ki işte içerisinde bilmem neler varmış. Çocuklar için uygun değil. Roblox'u yasaklayalım. Wikipedia'da öyle yalan yanlış bilgiler var ki hiç kesinlikle çocuklarımız için uygun değil. Wikipedia'yı da yasaklayalım. App Store'da, Google Play Store'da öyle şiddet içerikli oyunlar var ki çocuklar için uygun değil. Oyunları da yasaklayalım. Televizyonda şiddet içerikli filmler, diziler, bunların hepsi var. Ve o zaman onları da yasaklayalım. Hatta kitapçılarda öyle açık seçik dergiler, kitaplar var ki hiç çocuklar için uygun değil. Kitaplara da yasaklayalım. Aa, siz bilmiyorsunuz. İnternette öyle karanlık siteler var ki çocuklar için kesinlikle uygun değil. Bence hatta interneti kökten yasaklayalım. Böyle böyle uzar gider sevgili velilerim, öğretmenlerim bu liste. Yasaklayalım, kaldıralım, oynatmayalım, kullandırmayalım, okutmayalım. Ne kadar meraklıymışsınız yasaklamaya. Ne kadar meraklıymışsınız korkutmaya. Efendim, korku kültürü oluşturmak tam olarak böyle bir şey. Korku kültüründen beslenmek de tam olarak böyle bir şey. Bunun adı teknofobi oluşturmak, bunun adı insanları teknolojiden soğutmak. Dahası anne babayla çocuğun arasını açmaktan başka bir şey değil bu. Eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmek bu. Durduk yere insanları korkutmak, yok yere insanları endişelendirmek ve hatta kaygılarını artırmak bu. Ve sağlıklı değil bu. Psikolojik açıdan doğru da değil bu. Ama bazı hesaplar özellikle bundan besleniyorlar. Ve bunu bir de <laughs> yasaklayalım dedikleri mecralar üzerinden yapıyorlar. Ve tabii ki bu şekilde takipçi kasıyorlar. Bazı hesaplar özellikle bu tarz içerikleri araştırıyor ve ülkemizde görülmeyen, ülkemizde bahsi bile geçmeyen bu yurt dışı kaynaklı haberleri sanki ülkemizde görülüyormuş gibi, bizde de oluyormuş gibi, çocuklarımız bunlarla karşılaşıyormuş gibi, hatta bunları yapıyorlarmış gibi yansıtarak bundan besleniyorlar. Efendim, bilmediğimiz şeyden korkarız. Bilmediğiniz için Korkuyorsunuz ve bunu kasıtlı olarak yapıyorlar. Bir kere teknolojiyi verimli, etkili, sağlıklı kullanan çocuklarımıza haksızlık bu. Çocuklarınızla daha fazla çatışmanıza neden olmaktan başka bir şey değil bu. YouTube'da deney videosu izleyen ve o deneyi evde yapmaya çalışan çocuklarımıza da haksızlık bu. TikTok'ta kısa kısa bilgilendirici videolar izleyen çocuklara da haksızlık bu. Roblox'ta restoran işleten, hatta saklambaç oynayan çocuklara da haksızlık bu. Kaliteli, yaşına uygun içerikleri tüketen, bu tarz oyunları oynayan çocuklara çok büyük haksızlık bu. Ebeveynler bu tarz paylaşımları gördükten sonra bu oyunları, bu uygulamaları, bu siteleri yasakladıklarında o çocuklar anne babalarına ama anne baba ben burada böyle şeyler yapmıyorum dediklerinde ve bunun üzerinden tartışmaya başladıklarında mutlu mu olacaksınız? Bu yüzden ebeveynle çocuğun arası açıldığında, evdeki çatışmalar arttığında mutlu mu olacaksınız? Bu oyunları, bu uygulamaları ebeveynleri çocuklarına yasakladıklarında ve yasaklanan bu oyunlar, uygulamalar çocuklar için daha cezbedici hale geldiklerinde mutlu mu olacaksınız? Normalde bu tarz içeriklere maruz kalmayan, aslında güzel güzel oyunlarını oynayan, videolarını izleyen çocukların akıllarına bu tarz kötü içerikleri sokarak ve onların bu tarz içerikleri merak edip araştırmalarını sağlayarak mutlu mu olacaksınız? Var olmayan bazı challenge'ları sanki bizde de yapılıyormuş gibi sunarak bu çocukların bu challenge'ları araştırmalarını ve hatta sırf sizde gördükleri için bu challenge'ları yapmaya başladıklarında mutlu mu olacaksınız? Sevgili velilerim, öğretmenlerim, bunlar artık basit bir haberdar etme içeriği değildir. Bunlar düzenli olarak, bilinçli bir şekilde, kasıtlı olarak yapılan korku kültürü oluşturma ve bundan beslenme içeriğidir. Biz ebeveynler ve çocuklar birbirlerini daha iyi anlasınlar, daha iyi anlaşsınlar, birbirlerine yakınlaşsınlar, kaliteli içeriklerle buluşsunlar, gerek ekranda, gerek ekransız, eğlenceli ve verimli vakit geçirsinler diye uğraşırken ve bunu daha çok yapmamız gerekirken, bunun için çabalamamız gerekirken, özellikle arayıp da bulduğunuz, bulması hatta neredeyse imkansız olan, hali hazırda çocukların yaşına zaten uygun olmayan, çocuklarımızın zaten karşılaşmadığı bu tarz korkutucu, endişe verici, hatta çoğu zaman teknolojik kaygıyı artırıcı içerikleri paylaşarak şikayet ettiğiniz içerikleri yapanlardan ne farkınız kalıyor? Dahası bunlar ebeveynlerle çocukları yakınlaştıracağına daha çok uzaklaştırmıyor mu? Ve sözüm ona siz buna hassasiyet mi diyorsunuz? Kusura bakmayın da buna hassasiyet değil, olsa olsa cahiliyet denir. Efendim tercih tabii ki sizin. Ben sizin yerinizde olsam sizi sürekli korkutanlardan, sizi kaygılandıranlardan, endişelendirenlerden ve sizde teknofobi oluşturanlardan, korku kültürüyle beslenenlerden, kendi akıl sağlığım için, çocuğumun teknolojiyle sağlıklı ilişki kurabilmesi için uzak durardım.
Çünkü bu tarz içerikleri paylaşanlar çocuklarımıza öyle bir yansıtıyorlar ki sanki çocuk sürekli porno izliyor. Sanki sürekli şiddet içerikli oyunlar oynuyor. TikTok'ta sanki sürekli uygun olmayan içerikleri izliyor. Hep oyunlarda küfrediyor, hiç doğru düzgün ekran karşısında vakit geçirmiyor. Bir kere çocuklarımızı bu kadar kötülemek doğru değil. Kötü durumda olsalar bile onlara bu şekilde yaklaşmak zaten doğru değil. Çocuk psikolojisi, pedagoji bilmeden böyle ahkam kesmek hiç ama hiç doğru değil. O nedenle bana artık bu tarz içerikleri paylaşan kişilerin gönderilerini atarak hocam böyle bir şey varmış, bir bakar mısınız doğru mu diye mesaj kutumu artık ağzına kadar doldurmayın. Hepsine ortak cevabımdır. Biz bilmiyor muyuz bu tarz içerikler paylaşmayı? Biz bilmiyor muyuz bu uygulamaların içerisindeki kötülükleri? Emin olun hepsinden daha fazlasını ben zaten biliyorum. Ama sürekli bu tarz içerikleri paylaşarak insanların teknolojiyi daha sağlıklı nasıl kullanabileceklerini öğretemezsiniz. Sürekli bu tarz içerikleri paylaşarak insanların teknolojiden daha fazla nasıl korkacağını öğretebilirsiniz. Bıçak da bir teknolojidir. Her cinayette bakın burada da bıçak kullanıldı, bakın burada da bıçak kullanılmış, bakın burada da insan bıçakla öldürülmüş diye bıçağı yasaklatarak sorunu çözemezsiniz. Daha yeni gerçekleşen kadın cinayetlerinin nedeni bıçak mıydı? O nedenle umarım buradaki asıl olayı anlayabiliyorsunuzdur sevgili velilerim, öğretmenlerim. Siz siz olun efendim. Zaten zor zamanlar geçirdiğimiz şu günlerde kendinizi daha fazla korkutanlardan, sizi daha fazla kaygılandıranlardan, siz de teknofobi oluşturanlardan uzak durun.